Merhabalar arkadaşlar, soru çözümü derslerimizde tekrar bir aradayız. Dersimize başlamadan önce bu soru çözümü derslerinin devam edebilmesi için lütfen abone olup bildirimleri açıp bol bol yorum ve beğeni yapınız. Evet, dersimizin konusuna gelelim. Vergiyi açıklayan görüşlerle ilgili sorularım var. Bu soruları tabii çözeceğiz ama çözmeden önce biraz sohbet edeceğiz. Biraz süreç hakkında size bilgi yüklemesi yapacağız. Vergiyi açıklayan görüşler. Bakalım neler var burada. Vergiyi açıklayan görüşler deyince iki tane temel görüş ayrımı yapılır ki bunlar hemen hemen her kaynakta vardır ve hepinizin bildiği görüşlerdir. Vergiyi açıklayan görüşleri biz kendi içerisinde önce fayda veya istifade kuramı olarak anlatacağız. Sonra günümüzde daha çok kullanılan görüş olan egemenlik veya iktidar görüşü olarak söyleyeceğiz. Peki fayda yani istifade kuramıyla başlayalım. En eski kuram budur. 17. 18. yüzyıla kadar gider. Bu görüşün temelinde yatan ifade şudur. Devletin sunduğu mal ve hizmetlerden vatandaşlar fayda sağlar. Yani kamu hizmetlerinden fayda elde edilir ve bu faydanın karşılığında ödenen bir bedeldir vergi. Yani bu kurama göre birisi kamu hizmetlerinden ne kadar çok fayda elde ediyorsa teknik olarak daha fazla vergi ödemeli gibi bir sonuç ortaya çıkabilir. Fayda kuramının öncüsü Jean-Jacques Rousseau ki Rousseau burada Toplumsal Sözleşme diye bir kitap yapıyor. Bu kitapla beraber karşınıza geliyor. Burada bir de A var tabii. Ve Thomas Hobbes olarak tanımlanabilir. Peki istifade kuramı, fayda kuramı demek ki kamu hizmetlerinden elde edilen faydanın karşılığında verginin ödenmesi gerektiği şeklinde anlatılıyor. Ve bu bir denklik olarak düşünülüyor çoğu zaman. Yani vergi aslında bu hizmetin denkliği olarak ödenir, tam olarak karşılığında ödenecek bir bedeldir denilir. Ve bu görüşler kendi içerisinde farklı başlıklarla karşınıza gelir ki bunlar literatürde ferdiyetçi, bireyci görüşler olarak da bilinir. Günümüzde modern yorumlarını yapabilecek olsak da ilk bahsedeceğimiz görüş burada değişim görüştür. Değişim görüşünün temeli verginin kamu hizmetlerinin faydası karşılığında ödenmesi gereken bir bedel olduğu fikridir. Yani bu kapsamda değişim görüşü deyince anlamamız gereken aslında verginin kamu malının fiyatı olması gerektiğidir. Değişim görüşü deyince tabii aklımıza birden fazla kişi gelir. Özellikle modern anlamda değişim görüşü dersek burada Linda ve Wicksell karşımıza gelecektir. Wicksell burada aslında öncü çalışmayı yapan teorisyen, hatta verginin temel ilkesini devlete sağlanan destekle devletten sağlanan fayda arasındaki denklik olarak tanımlıyor. Tekrar ediyorum, devlete sağlanan destekle devletten sağlanan fayda arasındaki denklik vergilemenin temel ilkesi. Kime göre? Wicksell'e göre. Tabii Linda deyince ne olduğunu biliyoruz. Linda her bir kişinin ödemesi gereken marjinal verginin ki bunu eminim duymuşsunuzdur, İşte kamu hizmetlerinden sağlanan marjinal faydayı aşmaması gerektiğini söylüyor. Değişim görüşünün özü verginin kamu malının fiyatı olduğu şeklindedir ve aynı piyasada olduğu gibi kamu malının üretimi gerçekleşir, gerçekleşmesi istenir daha doğrusu. Değişim görüşü burada modern anlamda ciddi şekilde yorumlanmaya açıktır. Peki ikinci görüş ne olacak? İkinci görüş sigorta primi görüşü olarak geçer. Aslında en eskisi budur. Yani fayda kuramı içerisinde en eski teori olarak sigorta primi görüşünü veririz. Bu teorinin öncüsü arkadaşlar yine Jean-Jacques Rousseau, burada Montesquieu, Girardin gibi kişiler vardır. Özellikle burada Girardin vergiyi efendim hakları emniyete almak için ödenen bir bedel olarak tanımlar. Bu arada Thomas Hobbes'un burada gerçekten ilginç bir çıkarımı da vardır. Onu da söyleyelim. Thomas Hobbes insan insanın kurdudur der. Biliyorsunuz o meşhur Latince ifade. Ve ona göre vergi barışın satın alınması için gerekli olan fiyattır. Yani barışın satın alınması için gerekli olan fiyat olarak tanımlar. Bu anlamda öncüdür. Sigorta primi görüşünde ise devlet bir sigorta şirketine benzer. Hatta buradaki sigorta şirketi de bayağı tanımlanır. Yani denir ki bu bir kolektif şirkettir.
Burada vatandaşların mal ve can güvenliği karşılanır. Vergi de bunun karşılığında ödenen bir primdir. Yani burada devlet bir sigorta şirketi, vergi de bir sigorta birimi olarak kabul edilecektir. Sigorta primi görüşü karşınıza bu şekilde gelir. Hocam üçüncü görüşse burada, bu da özel bir görüş. Giderlere katılma görüşü olarak da geçiyor ama diğer ismi katılma payı görüşü. Katılma payı görüşü temelde çok eskilere de gidebilir. Yani burada karşımıza Mirabeau, şuraya notumu alayım. Belli mi olur? Belki buradan böyle bir soruyla da karşılaşabiliriz. Mirabeau, tabii ben yazamadım bunu, <laughs> tekrar yazayım, okunuklu olsun. Mirabeau. Efendim Thiers çok meşhur değil mi? Kötü para iyi para kovarın tam tersini söyleyen kişi. Burada öncüdür. Bir de burada Sismondi dediğimiz bir teorisyen vardır. Bunlar katılma payı görüşünün öncüsüdür. Ve katılma payı görüşüne göre devlet bir şirkettir. Herkesin elinde bir hisse vardır. Bu hissenin karşılığında üretimin giderine katılmaları gerekir. Ya da devlet burada bir üreticiler birliği gibi atfedilir. Yani devlet burada bir kooperatiftir ve kooperatiflerin giderleri vardır. Bu giderlere katılmak için herkes hissesi oranında ödeme yapacaktır. İstifade kuramı temelde bunun üstüne kurulmuştur. Egemenlik iktidar gücü ise biraz tartışmalı olmakla beraber Adam Smith'ten esinlendiği söylenir. Egemenlik görüşü fayda kuramının aksine hiçbir şekilde kamu hizmetlerinden sağlanan faydayla ilişki kurulmaz. Burada devlet egemen güçtür ve egemen güce karşı vatandaşların yerine getirmesi gereken ödevleri vardır. Bu ödevin başında vergi ödevi gelir. Asıl mesele burada bu verginin nasıl ödeneceğidir. Egemenlik görüşüne göre bütün mesele ödeme gücüne göre vergileme yapmaktır. Ki ödeme gücü efendim ability to pay olarak geçiyor. Ne demek ödeme gücü diye düşünürsek, kişilerin kendisinin ve ailevi durumun dikkate alarak vergi yükünü adil bir şekilde dağıtabilmek demektir. Yani kişinin kendisinin, ailesinin asgari düzeydeki tutarlarını dışarıda tutarak vergileme yapıyoruz. Tabii ödeme gücü deyince ödeme gücü göstergeleri de karşımıza gelebilir. Ödeme gücü göstergeleri ki bunlar Ayrı bir konudur esasen. Ödeme gücü göstergeleri efendim ilk önce gelir. Sonra tabii ki gelirin ortaya çıkarttığı servet, efendim yine harcama, lüks harcama, lüks tüketim, üretim potansiyeli gibi başlıklarla size sığacaktır. Bir de ödeme gücüne ulaşmada kullanılan araçlar vardır tabii. Ödeme gücüne ulaşmada kullanılan araçları hep aklına şöyle tutman gerekir. Burada amaç vergi yükünü adil bir şekilde dağıtmak. Yani bir vergi sisteminin sahip olması gereken mekanizmalar. Eğer bir vergi sistemi gelir dağılımında adaleti sağlayacaksa bu mekanizmalara sahip olmalıdır deriz. Yani burada kastettiğimiz artan oranlı tarifeye sahip olmak, efendim bol bol muafiyet, istisna, indirim gibi vergi harcamaların kullanılması, burada ayırma prensibinin geçerli olması, burada en az geçim indirimi uygulaması, efendim oran farklılaştırması, işte negatif gelir vergisi gibi bunlar böyle devam eder. Egemenlik iktidar teorisinin öncüsü olarak Adam Smith kabul edilir. Bu görüşe katılan Smith'in arkasından tabii Pigou ve Dalton olacaktır. Yalnız buradaki ifade biraz tehlikelidir. Yani Adam Smith'in vergileme ilişkin olarak ortaya koyduğu bir ifade var. Bu ifade biraz farklı düşündürüyor işin açığı. Diyor ki her bir vatandaş mümkün olduğu kadar ödeme kabiliyetiyle oranlı olarak devletin koruyucu faaliyetleri altında elde ettiği gelir doğrultusunda devleti desteklemelidir. Kişiler açısından bir devletin masrafları büyük bir mülkün sahiplerinin o mülkten sağladıkları yararlar ölçüsünde katlanmak zorunda oldukları idare masraflarına benzer. Yani bu ifadeyle aslında Adam Smith'in hem faydalanma görüşünü hem de egemenlik görüşünü aynı anda ele aldığını düşünmek çok da zor değil. Fakat Adam Smith geçtiği için ben de Adam Smith diyorum. Pigou ve Dalton da bu görüşe katılıyor diyorum. Acaba günümüzde ödeme gücüne ulaşmak mümkün mü? Ya da ödeme gücüne ulaşmada bazı sorunlar ortaya çıkar mı? Çıkar. Evet, günümüzde ödeme gücüne ulaşmada gerçekten ciddi sorunlar vardır. Birçok ülkede ve ülkemizde de bunu ciddi anlamda görebiliriz. Ve ödeme gücüne ulaşmada ortaya çıkan sapmalar bize çok önemli iki tane kavramı verir. Bu kavramlar mali rant ve mali sömürü kavramıdır. Ki bu iki kavram da daha önce sınavlarda çıkmış. KPSS'nin dışında GUY ya da diğer yarışma sınavlarında gelmiş başlıklardır. Mali rant ve mali sömürü kavramını doğrudan ezberlemeni istemiyorum. Bunun yerine aslında çok basit bir kurgu yaparak bunu aklımızda tutabiliriz. Yani burada bir mükellefimiz olsun. Mükellef üzerinden anlatalım.
Mükellefimiz vergi ödüyor. Vergi ödüyor. Diyelim ki mükellefimizin ödediği vergi 2000 Türk lirası. 2000 TL'lik vergi ödüyor. Tabii mükellef aynı zamanda devletten hizmet alıyor. Yani mükellefin yararlandığı kamu hizmeti var. Tabii bu hizmet birebir karşılıklı değil. Haliyle sapma ortaya çıkacak değil mi? Vergiler karşılıksız demiştik hatırlarsanız. Örneğin burada yararlandığı kamu hizmetinin bedeli eğer 3000 TL ise burada bir sapma ortaya çıktı. Farkındaysanız yararlandığı hizmet ödediği vergiden fazla oldu. Buna ben birinci durum ismini vereyim ve birinci durumda ne olduğunu bir beraber değerlendirelim. Burada kamu hizmetinin bedeli vergiden büyük çıktı. Hem de 1000 TL gibi bir bedelle fazla çıktı. Bunun anlamı şudur. Bu çöpten mükellefin az vergi ödeyip daha çok hizmet aldığıdır. Yani bu çöpten mükellefimizin rantına olacaktır bu işlem. Biz buna ne diyeceğiz öyleyse? Mali rant diyeceğiz. Peki ikinci bir kurgu yapma şansımız var mı? Gayet tabii var. Ödenen vergi bu sefer 4000 Türk lirası olsun. Vergi 4000 TL. Fakat alınan kamu hizmetinin bedeli 3000 Türk lirası. Arada yine bir ne var? Sapma var. Hadi tespit edelim. Buna da ikinci durum ismini verelim. Peki ikinci durumda ne oluyor? İkinci durumda şöyle bir tespit yaptık. Burada ödenen vergi kamu hizmetinin bedelinden fazla. Hem de 1000 TL gibi bir bedelle fazla. Peki bu durumda devlet bu çöpten mükellefe az hizmet sunup daha fazla vergi mi almıştır? Yani devlet bu vatandaşını sömürmüştür. Bunun ismi de mali sömürü olacaktır. Arkadaşlar, mali rant ve mali sömürü ezberlemenize hiç gerek yok. Bu kurguyu aklınızda tutarsanız, yani ödenen verginin kamu hizmetinin bedelinden fazla olduğunu düşündüğünüzde mali sömürü ya da tam tersine hizmetin bedelinin vergiden fazla olduğunu aklınıza tuttuğunuzda bunun rant olduğunu hatırlar ve rahatlıkla bunları cevaplarsınız. Bu arada mali sömürü ve mali rant için önemli bir iki hatırlatma yapmak gerekebilir. Toplumsal refah açısından ortaya çıkan bazı durumlar vardır. Mali rant ve sömürü kısmında. Mali rant söz konusuysa burada ortaya çıkan marjinal sosyal faydanın marjinal sosyal maliyetten büyük olmasıdır. Eğer mali sömürü durumu söz konusuysa burada maliyet yüksek çıkacaktır. Yani marjinal sosyal maliyet marjinal sosyal faydadan daha büyük çıkacaktır. Bu da ek bilgi olarak kalabilir. Şöyle baktığımda vergiyi açıklayan görüşlerin şöyle hızlıca bir özetini geçtiğimizi gördüm. Artık soruları çözebiliriz diye düşünüyorum. Birinci soru, Jean-Jacques Rousseau'nun öncü teorisyen olduğu bireylerle vatandaşlar arasında karşılıklı bir ilişkinin var olduğu iddiasına dayanarak vergileri açıklayan teori aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere vatandaşlarla efendim devlet arasında yer alan ilişkiyi biraz önce şöyle tanımlamıştık. Vatandaşlar fayda elde eder. Bu faydanın karşılığında devlete ne öderler? Vergi öderler. Öyleyse buradaki sürecin ne oldu? Aklıma geldi. Jean-Jacques Rousseau ve Thomas Hobbes'un insan insanın kurdudur deyişiyle beraber vergiyi barışın satın alınması için gerekli olan fiyat olarak tanımlayan kişi öncüydü. Evet, doğru yanıt istifade teorisi veya faydalanma teorisidir. En eski yaklaşımımızdı. İkinci sorumuza bakıyoruz. Vergi açıklamaya yönelik olan hangi teoriye göre vergi devletin ürettiği mal ve hizmetin bedeli veya fiyatı olarak ele alınır? Fiyat, vergiyi fiyat olarak düşünüyorduk. Zaten Linda fiyatı diye bir kavram vardı, hatırlayın. Değişim görüşünden bahsediyoruz ki Linda demişti ki burada bireyler vergi karşılığında, kamu hizmetini karşılığında vazgeçebilecekleri vergiyi belirler. İki grup arasında anlatır oradaki denkliği ki bu zaten kısmi denge analizi kapsamında karşınıza gelir. Bizim için şu an çok önemli değil, maliye teorisinin konusu ama hatırlayalım, Linda fiyatı diye bir kavram vardı. Öyleyse buradaki görüş, sigorta primi, fayda maliyet teorisi nedir bilmiyorum, attık. Otorite teorisi dediğimiz iktidar egemenlik teorisidir. Üretim giderlerine katılma payı teorisi katılma payı görüşüdür. Doğru yanıt tabii ki değişim görüşü olacaktır. Efendim üçüncü soru bize der ki vergileri açıklamaya yönelik olan hangi teori devleti bir sigorta şirketine, vergi ödeyenlerini de müşterilerine benzetir? Burada da vergiyi prim olarak ele alacaktık. Yani vergi burada bir parafiskal yükümlülüktür. Böyle düşünülebilir. Bu görüşün hocam Öncüsü hatırlayın, katılma payı görüşünden önce bahsetmiştik. Burada Montesquieu, Girardin gibi kişiler geliyordu ve burada dedik ki hocam devlet burada bir kolektif şirket, hatta sigorta şirketidir ve vatandaşların can ve mal güvenliği sağlanır. Bunun karşılığında ödenen bedel de vergidir demiştik. Hatta burada Girardin hakları emniyete almak için ödenen bedel olarak da vergiyi tanımlamıştı. Doğru yanıtımız burada tabii ki sigorta primi teorisi olacak. Dördüncü sorum için hemen yan sayfaya geçiyorum. Bakalım bizi daha neler bekliyor. Vergileri açıklamaya yönelik olan hangi teoriye göre vergi devletin toplam üretimden aldığı pay olarak tanımlanır? Devlet bir üreticiler birliği, devlet bir kooperatif, devlet bir firma ve herkes bu firmadan sahip olduğu hisseye göre, bu şirketten sahip olduğu hisseye göre vergi ödemeli. Yani devletin giderlerine, üretim maliyetlerine katılmalıdır demiştik. Bunun ismi üretim giderlerine katılma payı teorisi. Doğru yanıt D seçeneği olacaktır. Beşinci soruyu da biraz önce ilk girişte açıkladığımızı hatırlıyorum. Vergiyi barışın satın alınması için ödenen fiyat olarak tanımlayan, insan insanın kurdudur diyen Thomas Hobbes'tu. Doğru yanıt burada C seçeneği olacaktır. Bence güzel bir soru. Yani çok klişe sorulara alışkınsınız ama bu tip bir soru çok belirleyici bir soru olacaktır. Efendim altıncı soru. Bu da güzel bir soru. Vergilemenin temel ilkesini devlete sağlanan destek ile devletten sağlanan fayda arasındaki denklik şeklinde açıklayan bilim insanı. Hocam değişim görüşünün günümüzdeki en önemli temsilcileri demiştik, hatırlayın. Burada bir Wicksell vardı, bir de Lindahl vardı. Ki Wicksell demişti ki bize burada verginin temel ilkesi devlete sağlanan destekle devletten sağlanan fayda arasındaki denkliktir. Doğru yanıtımız böyle düşününce çok net bir şekilde Wicksell olarak karşımıza geliyor. Efendim yedinci soru. Eğer bir kişinin yararlandığı kamu hizmeti bedeli kişinin ödediği vergiden yüksekse bu durum hangi kavram ile açıklanabilir? Dur bakalım. Eğer ödenen vergi kamu hizmetinin bedelinden fazlaysa sömürü var demiştik hocam. Sömürmüşler. Bunun ismi mali rant. Eğer kamu hizmetinin bedeli vergiden fazlaysa bu mükellefin bu rantınadır. Bu arada buraya sömürü deyip rant yazabilmiş olmam enteresan. Mali sömürüdür. Eğer burada dediğim gibi Dediğim gibi hizmeti çok alıp az vergi ödüyorsa rantınadır. Dedik ki hocam eğer mali sömürü varsa marjinal sosyal maliyet, marjinal sosyal faydadan yüksek olacaktır. Hocam dedik ki eğer mali rant varsa marjinal sosyal fayda marjinal sosyal maliyetten daha büyük çıkacaktır. Şimdi önce ne olduğunu tespit edelim. Vergi ve kamu hizmeti bedelini ele aldığımda kamu hizmetinin bedeli vergiden büyük. Mali rant var hocam öyleyse işte burada görüyoruz. Zor yanıt A seçeneği. 8. soruya bakıyoruz. Ödeme gücüne göre vergilemede bireyler kamu malından elde ettikleri faydadan daha fazla ödeme yaptıklarında mali rant oluşur. Bir dakika, soru kökü enteresan. Demişiz ki mali sömürü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Mali rantı yazıp mali sömürüyü sormuşuz hocam. Yani sağ gösterip sol vurmak gibi bir şey bu. Biraz önce söylemiştik. Eğer mali sömürü varsa arkadaşlar marjinal sosyal maliyet marjinal sosyal faydadan büyük çıkacaktır. C seçeneği bana göz kırpıyor gibi geldi. Marjinal sosyal maliyet marjinal sosyal faydadan büyük çıkmıştır zira. Vergiyi açıklayan görüşler genel olarak bu şekilde toplanabilir. Bir sonraki soru çözümü dersimize kadar kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.